Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Tek bir uygulamada cilt rengimiz nasıl açılır ya da açılır mı, onunla ilgili bir video hazırladım sizlere. Evet, gözle görülür bir şekilde cilt rengimizi açabiliriz. Hazırlayacağım tarifle anında pürüzsüz, lekesiz ve taptaze bir cilt elde edeceğiz. Hep birlikte yapalım şimdi. Pirinç kullanacağım bunun için. Bir yemek kaşığı kadar pirinç kullandım ve içerisine iki yüz mililitre yani bir su bardağı kadar suyu ilave ediyorum. Önce bir güzel karıştırıp sonra bir gece boyunca bu şekilde bekletiyorum. yirmi dört saatlik bir bekleme sürecine alacağım bunu ve bir günün ardından bu şekilde pirincin sütünü almış hale getiriyorum. Bir bardak pirinç suyunu hemen işlemi uygulamayı yapacağım tavanın içerisine aktarıyorum ve onu bir kenara alıyorum. Şimdi geldi sıra sabunumuza. Ben bu şekilde beyaz sabun kullandım. Dilediğiniz markayı tabii ki kullanabilirsiniz. Ben gördüğünüz gibi sabunumu şu anda rendeliyorum. üç yemek kaşığı kadar rendelemeniz yeterli olacaktır. Az önce hazırladığım, biliyorsunuz, pirinç suyumu bir kenara almıştım. üç yemek kaşığı sabunumu ona ilave ediyorum şimdi. Pirinç cildimizde gözenekleri temizliyor ve cildi yumuşatıyor. Ee, özellikle pirinç suyu cilt lekelerini inanılmaz tedavi ediyor. Ayrıca cilde bir parlaklık kazandırıyor, kırışıklıkları azaltıyor, cildi sıkılaştırıyor. Pirinç tam anlamıyla cildin sağlıklı bir görünüme kavuşmasını sağlıyor. Şimdi sırada ne var? Nişastamız. Mümkünse mısır nişastası kullanalım. Bir yemek kaşığı kadar mısır nişastası yeterli olacaktır. üç kaşık kadar da süt ilave ediyorum karışımın içerisine. Pirinç suyu, sabun, süt ve nişasta. Bunların hepsini bir araya getirdik. Şimdi son olarak da son malzememiz limon. Yarım limon kullanacağım. Yarım limon suyunun hepsini sıkacağım hatta. Şimdi limon neden kullanıyoruz? Limonun o ağartıcı özelliğiyle cildimiz tertemiz olacak. Diyorsanız ki ben göz altlarımı da böyle tüm yüzüme uygulamak istiyorum. O zaman e, limonu eklemeyin. E, ben çünkü limonla yaptığımız tarifleri göz altlarına uygulamıyorum.
Şimdi limon suyunu da ilave ettikten sonra iyicene karıştıracağız. Ve harika aydınlatıcı, temizleyici tarifim işte şimdi hazır. Şimdi ocağımı alacağım ve kısık ateşte sadece üç dört dakika boyunca sürekli karıştırarak, ama bu çok önemli bir püf noktası, sürekli karıştırarak böyle ocağın başından hiç ayrılmadan pürüzsüz bir kıvam almasını sağlıyorum. Hatta şimdi ocağın altını kapatacağım. Bakın hala dumanı üstünde. Ayrıca gerçekten çok da güzel kokuyor. Güzel kokular etrafa yayıyor. Ama ben hala karıştırmaya devam edeceğim. Bu şekilde ılımasını sağlıyorum hem, hem de kabuk tutmasın. Sürekli soğuyana kadar karıştırmaya devam edeceğim. Kıvamını görüyorsunuz ne kadar da güzel oldu. Hemen öyle bozulacak bir tarifte değil, inanın günlerce muhafaza edebilirsiniz. O yüzden cam bir kabı alıyorum, ağzını kapatıyorum, güneş görmeyen bir yerde muhafaza ediyorum. Hazırladığım bu tarif bitene kadar kullanmaya da devam edebilirsiniz. Özellikle akşamları kullanalım arkadaşlar. Çünkü içerisine limon ekledik ya, güneşe maruz bırakmayalım kendimizi.